Selamünaleyküm. Elmaslı Günlere hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda e, kıvrık noodle yapacağım. Çocuklar çok beğeniyorlar bunu. Bu tarif içinde bir kaşık tereyağını hemen tavada eritmeye bırakıyorum. Bu arada ben de size diğer malzemeyi sayacağım. Bu ocağımızda erirken arkadaşlar hemen malzeme listesini sayayım. Çok az malzemesi var. bir su bardağı süt, iki yüz mililitrelik bardaklardan bir adet yumurta, iki yemek kaşığından biraz fazla, yani iki yemek kaşığı artı bir çeyrek diyebilirim. Şeker var, tuzumuz var ve bir pakette mayaya ihtiyacımız var. Yağımız eridiği zaman hemen başlıyoruz. Gördüğünüz gibi yağım eridi. Bunun içine şimdi bir bardak sütü atıyorum. Hem bu sütümün biraz ılımasını sağlayacak. Bu tavadaki sıcaklıkla sütüm de ılıyacak. Ve buraya yumurtamı kırıyorum. Şekerimi. Maya hatta çok gelebilir. Hepsini dökmeyelim. Birazını ayırdım. Çay kaşığının ucuyla arkadaşlar hemen yarım çay kaşığı kadar da tuz ilave ediyorum. Ve bunları birazcık karıştıracağım. İçine yaklaşık üç su bardağı un atıyorum ama hepsini atmayacağım. Siz de atmayın. Yumurtanız büyük olur, küçük olur. Ununuzun kalitesi farklı olur. O yüzden bu üçüncü bardağın hepsini tam olarak boşaltmıyorum. Şöyle birazını ayırdım. Bir yoğurup bakalım. Yaş maya da kullanabilirsiniz ama yaş maya yarım paket olsun. Kokar yoksa. üç bardağın tamamını attım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben hamuru toparladım. Bakın biz pişi yaparken hani hamuru bayağı yumuşak yapıyoruz ya. Burada çok yumuşak değil hamur. Ve çok sert bir hamur da değil. Tam kıvamında çok yumuşak olmayan, çok sert olmayan bir hamur elde ettim. Şimdi bu hamuru ılık bir ortamda mayalanması için bırakıyorum. Yaklaşık bir veya bir buçuk saat bekleyecek. İki katına çıkacak çünkü. Sonra tekrar beraber olacağız. Ben saat tutmamıştım arkadaşlar ama hamurum iki katına çıktı. Şimdi bu hamurun e, gazını biraz alacağız.
Hemen açalım. Bakın çok güzel kabarmış. Şimdi üzerine tekrar kapatıyorum ve bir kırk dakika kadar daha dinlenmesi için zaman tanıyorum ona. Bakar mısınız arkadaşlar ne kadar güzel olmuş. Nasıl güzel kabarmış. Vay. Birazcık un alıyorum tezgahıma. Hamurumu da üzerine koydum. Tekrar gazını aldım. Arkadaşlar şimdi bunu toplamda on altı parçaya böleceğim. Önce ikiye. Hepsi aynı ölçüde olsa çok iyi olacak. Tekrar bunu da ikiye. Bunu rulo yapıp arkadaşlar bakalım hemen yaklaşık yirmi sekiz otuz santim kadar uzatıyorum ve sağ elimi iterken sol elimi çekiyorum. Hamuru şöyle burkuyorum yani. Ve kendi etrafında dönmesini sağlıyorum. Bunları bu hamur matımın kenarına şöyle dizeceğim. Böyle dizeceğim onları. Bu aşaması çok zevkli. Çocuklarınızı çağırın yanınıza. Orantılı bir şekilde uzatıyorum. Sağ elimle iterken sol elimle de çekiyorum. Ve bakın kendisi dönüyor zaten. Birkaç tanesini de arkadaşlar farklı bir e, şekilde göstereyim. Şimdi hamurumuzu aynı bu şekilde burktuk ya. Şu ucu tutup bu yuvarlak kısmın altına şu şekilde bastırıp bırakıyoruz. Bu da çok güzel oluyor. Diğerlerini de o şekilde yapalım.
Şu şekilde altına getirip birleştiriyoruz. Arkadaşlar bunların biraz mayalanmasını bekliyoruz. Sonra birazdan çevireceğiz. Şimdi arkadaşlar bu e, biraz bekledim. on dakika geçti. Bunları kibar kibar öyle fazla incitmeden, sarsmadan ters çeviriyoruz. Tekrar indirmeyelim. Dikkatli dikkatli bunları böyle ters çevirelim. Gördüğünüz gibi şimdi bir on dakika daha bekleyeceğim. Arkadaşlar biraz daha şiştiler. Şimdi tekrar bir çeviriyorum. Bu e, hamurlarımız iki katına çıkana kadar bu çevirme işlemini yapacağım. Tamam. Biraz daha beklesinler şimdi. Bir on dakika daha bekleteceğim. Her on dakikada bir girip çeviriyorum. Yine çeviriyorum. Çünkü daha fazla şişmesini istiyorum. Tam istediğim boyuta gelmediler. O yüzden bir tur daha çevirdim bunları. Evet, bakın arkadaşlar, e, hamurlarımız yaklaşık hemen hemen iki katına çıktı sayılırlar. Hatta bir on dakika daha bekletebilirim. Bu bekletme arkadaşlar, hani şekil verdikten sonraki bekletme yirmi dakika elli dakika bile sürebilir. E, şiştiğine, iki katına çıktığına tam emin olun. Sonra pişirme aşamasına geçin. Bu arada Elmaslı Günlere de abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalımızın büyümesi için e, sizin desteklerinize ihtiyacım var. Bunları hemen çevirip birazdan da pişirme işlemine geçeceğim. Arkadaşlar ben şimdi bu bir tane kabın içine yarım su bardağına yakın toz şeker aldım. Ve üzerine de bir çay kaşığı tarçın atıyorum. Karıştırıyorum. Üzerinin kaplamasını çikolata gibi şeylerle de yapabilirsiniz. Pudra şekeriyle de yapabilirsiniz. Ama tarçını ben çok yakıştırıyorum. Şimdi bu kenarda beklemeye geçiyor. Ve biz artık e, bu hamurlarımızı pişirme aşamasına geçebiliriz. Arkadaşlar kızarır kızarmaz üzerine koymak için böyle bir tepsi hazırladım. Üzerine de peçete yaydım ya da mutfak havlusu yayabilirsiniz. Bu arada da tavam kızdı. Çok aşırı sıcak olmayacak. E, çok soğuk da olmayacak tavamız. Ben poşette, hani kapak için poşet örtmüştük ya, oradan bir parça hamuru alıp atıyorum. Çok hızlı pişmeyecek arkadaşlar. İçine ala ala pişecek. O yüzden şu andaki sıcaklık bence iyidir. Bizim pişi yaptığımız tavanın sıcaklığı var ya, ondan bir tık daha az olacak sıcaklığı. Bence şu anda gayet iyi ve altı çok açık olmayacak bu saatten sonra. Onu da ayarlayalım. Ve burada donutlarımızı yavaş yavaş atmaya başlıyoruz artık. Kızaranları çeviriyorum.
Bir tur daha çeviriyorum. Bir tur daha çeviriyorum. Bakın şimdi arkadaşlar, bu tık tık sesini duymamız gerekiyor. Dışı çıtır, içi de yumuşacık olacak. Bu artık son tur çevirmemizde. Birazdan bunları alacağım. Şimdi ikinci turu atıyorum. Şimdi arkadaşlar bunlar kızara koysun. Ben size şurayı göstermek istiyorum. Burada ilk sıcaklığı geçen donutlarımızı alıp böyle şekere buluyoruz. Hatta şöyle yapalım. Ve servis tabağına alıyoruz. Şimdi ben e, telefonu bırakmam gerekiyor. Çekimi onunla yapıyorum çünkü. Bakın yani ne şartlarda uğraşıyorum sizin için. İnşallah siz de kanalıma abone olmayı unutmayacaksınız. Bunlar kızarırken ben de diğer tarafta e, pişen donutlarımı şekere buluyorum. Ateşimiz çok yüksek değil arkadaşlar. Sakın bunu unutmayın. Orta hararetli bir ateşte pişiriyoruz artık. Çünkü birden dışı pişip yanıp yani içi çiğ kalsın istemiyoruz. İkinci turu yine çeviriyorum. Bakın hemen servis tabağındakilerini de size göstereyim. Çok güzeller. Bunların rengine bayılıyorum arkadaşlar. Bence çikolataya falan gerek yok. Yine tabii isterseniz yapabilirsiniz. Ama bence hiç gerek yok. Bu görüntü, bu kırmızılık, bu renk harika. Bir tur daha çeviriyorum. Bir tur daha çeviriyorum. Bu sefer sanki biraz daha iyi gibiler. Şimdi üzerine vurarak yine test edeceğiz. Bir çevirelim. Bakın şu ikisi sanki olmuş gibi. Bunun sesi çok güzel, çok hoşuma gitti. Ama bir dakika daha dursun. Sonra alacağım onu da.
Artık bu turda bitti arkadaşlar. Topluyorum ben hamurlarımı alıyorum. İsterseniz buzluğa atın. Sonra çıkartıp yiyin. Öyle yani bayatlamıyor, üstü kurumuyor. Bu çıtırlığını muhafaza ediyor ama kurumuyor. Bakın şimdi bunlar beklemede. Birazcık ilk sıcaklıkları çıksın diye bekliyorum. Burada da daha önceki şekerlediklerim var. İnanın ağzım sulanıyor. Bakın arkadaşlar, bu ilk sıcaklığı geçti ama hala uzun süre elimde tutamıyorum. Hani böyle çok sıcak değil ama iyice soğuk da değil. Yine de uzun süre tutmaya kalktığım zaman elim yanıyor. Bunları böyle şekerleyip, şeker, şeker serpip yani tarçınlı şekerden servis tabağımıza alıyoruz ve sonra da afiyetle yiyoruz. Şimdi arkadaşlar size bir göstereyim. Bakın. Şöyle açıyorum. Sesi duyuyor musunuz? Çok güzel. Elmaslı Günler'e abone olmayı unutmayın. Kanalıma destek olmayı atlamayın lütfen. Bildirim zilini de açın ve bu güzel lezzetlerden siz de yapın. Hmm. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Ellerimize sağlık. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.